Zeynep Şahin, 26 yaşındayım, fitness antrenörüyüm. Yaklaşık 27 yıl olacak neredeyse, 27 yaşına gireceğim. Esenler'de ikamet ediyorum. Öncelikle Oruç Reis'te oturuyorduk zaten yaklaşık bir 24 yıl. 3 katlı binaydı yani ama her yer çok sıkış sıkıştı zaten. Yıllardır da böyle. Depreme dayanıklı değildi tabii ki. Yani aile yapımı bir bina zaten. 99'u görmüş evet ama yıkılmadı tabii ki, yani biraz o zamanlar daha sağlammış diyebilirim. Son dönemlerinde evde mesela bazı kolonlarda çatlaklar vardı. Korona zamanı çatlaklar oluşmaya başladı zaten. O zaman kentsel dönüşüm sürecindeydi. Yani evler bakılmaya başladı. O zaman zaten biz korona döneminde sözleşme imzaladık kentsel dönüşüm için. İnsanlar da tabii ki sevindi. Yeni evleri olsun istediler yani. Evimiz zaten küçüktü aynı zamanda. Şimdiki evimiz daha büyük. Evimiz 95 metrekareydi. Sonrasında işte sözleşme imzalandı vesaire. 110 metrekare eve geçtik. Zaten biz giriş katta oturuyorduk. Kura oldu. Kurada da bize 4. kat çıktı. Yani annem yıllardır giriş katta oturmak istemiyordu açıkçası. Onun için de güzel bir şey oldu. Sevindi. Hani güneş gören bir evim olsun istedi açıkçası. Biz de hani çok sevindik. Teşekkür ederiz bu arada. Böyle bir fırsat sunulduğu için diyebilirim. 15 yaşındaydım. Pek bir anlam ifade etmiyordu çünkü o zaman lise çağındaydım. Hani o kadar ilgilenmiyordum da diyebilirim açıkçası. Ama daha konforlu oldu açıkçası. Konfor alanımız baya baya ilerledi. Çünkü dediğim gibi eski evimiz daha küçüktü. 2+1 evdeydik. Şimdi 3+1 evdeyiz. Kendime ait bir kişisel alanım var. Daha rahatız. En azından depreme daha dayanıklı tabii ki. Eski binamıza nazaran çok çok konforlu. Hani oturum açısından bizim eski evimizde şöyle bir durumumuz vardı. Hani tek oda ısıtmalıydı. Şimdi kalorifer oldu. En nihayetinde daha hani konfor alanımız zaten gelişti ve daha sıcak bir ortama kavuşmuş olduk. Bu bizim için artı yönde ilerledi. Yani annem komşularla daha ilişik. Hani ilişkisi daha fazla çünkü ben çalışıyorum, pek vaktim yok. Eski komşularımızı ara sıra tabii ki görüyoruz, muhabbet içindeyiz. Birkaç eski komşumuzla aynı blokta oturuyoruz zaten. Onun dışında gayet iyi yani komşuluk derecesi zaten aynı Esenler'deki insanlar, eski mahallemizdeki insanlar çevremize taşınmış oldular. Bu şekilde de gayet iyi gidiyor. Konfor alanı zaten de en başta söylediğim gibi bayağı geniş. 15 Temmuz bloklarının tam karşısında Millet Bahçesi var. Millet Bahçesi'nin içerisinde futbol sahası, yani salon sporları diye bir spor tesisi var. Orada da jimnastik, okçuluk vesaire branşlar var. Onun dışında Eskafe var. Yani güzel kahveleri de güzel bu arada. Deneyimledik. Onun dışında gençlik merkezi, fitness salonu ve yüzme havuzu var.
Gayet iyi. Gençlik merkezinin içerisinde de zaten belli bir sanat atölyeleri, düşünce merkezi vesaire. Hani gençlerimizin yararlanabileceği birçok alan var. Aktivite merkezi var, bowling salonu var. Taşındık, taşındıktan sonra evimizin eksiklerini tamamladık. Belediye konusunda hiçbir zorluk yaşamadık. İmzalar atıldı Haziran gibi. Birkaç ay sonra da konut çekilişleri yapıldı. Çekilişlerden sonra anahtar teslimi yapıldı. Anahtar tesliminden sonra da zaten biz evimizin eksiklerini tamamladık. Hani içerisine dolap yaptırdık vesaire. Badana boya yaptırdık. Sonrasında da zaten taşınmış olduk. Bize bu kentsel dönüşüm konforunu, bu konutları en çok da annemi sevindirdiği için belediye başkanımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese de teşekkür etmek isterim tabii ki. Bunu bir borç bilirim herkes adına.